Çin'in Wuhan kentinde başlayan koronavirüs salgını tüm dünyada olduğu gibi yurdumuz insanı üzerinde de maalesef büyük bir paniğe neden oldu. Salgının ekonomik etkileri günden güne derinleşirken finansal piyasalarda yaşanan ani iniş çıkışlara bağlı belirsizlik ve istikrarsızlık algısı insanların geleceğe yönelik ümit ve beklentilerini de büyük oranda kaygı ve endişeye dönüştürdü. Gelinen bu noktada birikimlerimizin değer kaybetmemesi için neler yapmalıyız sorusu en önemli gündem maddesi olarak sıcaklığını koruyor. Peki bu şartlar altında otomobil bir yatırım aracı olarak değerlendirilebilir mi? Bilim insanları tekerleğin icadından bu yana birçok alanda olduğu gibi otomotiv sektöründe de gün be gün akıl almaz icatlar ve yeniliklere imza atmaya devam ederken şu an sahip olduğunuz son model otomobiliniz bu değişime ne kadar direnebilir? Otomobiller gün geçtikçe yaşadığı değer kaybı nedeniyle alıcısına kar getirisi sağlamadığı gibi düzenli olarak bakım, muayene, trafik sigortası, kasko ve vergi ücretleri gibi sürücülerine çıkardığı gider kalemleriyle her yıl belirli miktarları bütçelerinden götürmektedir. Günümüzde profesyonel şekilde araç ticareti yapan kişiler haricinde gündelik kullanım için alınan otomobilleri bir yatırım aracı olarak sınıflandırmak mümkün değildir. Ancak sahip olmayı düşündüğünüz ya da şu an sahip olduğunuz otomobiliniz bir yatırım aracı değil iken karlı bir yatırıma araç olabilir. 4,5 milyar yaşında olmasına rağmen çekiciliğinden hiç ödün vermeyen, paylaşılamayan, elden ele, nesilden nesile geçen, çoğaltılamayan ve yenilenemeyen tek ve en değerli şey 510 milyon kilometre karelik yaşanabilir dünya yüzölçümüdür. Dünyayı değiştiremeyeceğinize göre otomobilinizi dünyanın en iyi yatırımına dönüştürebilirsiniz. Günümüzde artan nüfusla beraber kentleşme oranı yükseldiği için insanlar alternatif yatırım aracı olarak arsa yatırımına yönelmektedir. Bu yönelimin öncelikli nedeni arsa yatırımlarında getirinin yüksek olmasıdır ki bu getiri arsanın bulunduğu bölgenin gelişimiyle doğrudan ilişkilidir. Bilindiği gibi arsa yatırımında en önemli hususlardan biri şehrin değerlenme eğilimi olan yerlerinin doğru tespit edilmesinden geçer. Başkent Ankara'nın Çankaya ilçesinde faaliyetlerini sürdüren Mek Yapı, gelecek vadeden yatırıma uygun arsaları alanında uzman personeli ile birlikte belirler ve yatırımınızın bütçeniz ölçüsünde optimal bir kazanca dönüşmesini hedefler. Daha iyi bir otomobile sahip olmak istiyorsanız daha iyi bir yatırım yapın.